Aleyküm. Aleyküm selam. Çok karar verdin. Seviyorum seni canım. hastanın benim. Şirin olursun inşallah. Hadi bakalım. Merak etmesin. yani sen bir Ebu olamaz mısın oğlum? Efendim? Bir Ebu Bekir gibi olamaz mısın yani? <laughs> ah sena, ah. Ah Sen, ah. sen me Mehd oldum diyordun. Ben de fena biz de fena olan Mehdi olur diyordum ama <laughs> daha eksiğim var herhalde kardeş. Güzelim. Ben seni çok seviyorum. Bak ben sana şey yani bir e, o WhatsApp'tan bize şey bir ihtiyacın bir sıkıntım taşındın tamam mı? Bir, bir esas iban ver de bana bir şeyler atayım sana oldu mu canım? Görüşürüz. Sen ben, ben, gönlünü ferah tuttu oğlum ya. Biz ırz düşmanımız. Biz 21 sene burada şart yapmışız yani. Olmamış da bu anda mı olmuş yani? Belki de senin kızına piyango koymuş oğlum. Dur aklını başına topla. Dur bakalım Allah kerim. olacak bir şey yok. Dur yaşı ufak Büyüsün biz de, biz de büyüyelim. Şöyle bakalım hizmetlerimizi yapalım. Sür Sırt sürta verelim oğlum. Ne var yani? <laughs> olur. Yani Efendimiz ne diyor? <laughs> Mümin Günah işler mi işler? Yalan söylemez diyor. Biz de yalan olmaz. Anlatalım biz yani bilerek kaçtan böyle bir şeyimiz olmaz olmaz olmayacaktır Allah'ın izniyle. Sen benim kız kardeşimden ilerisin tamam mı? Her zaman düştüğün yerde biz senin yanındayız biz kardeşim. Düşme ama aman düşme. Aman düşmeyelim yani. Biz de bir hata olabilir ama yani ehl olan hatasında bile hayır vardır belki senin içine. Tamam mı şey? Bilmiyorum sen ben senin, senin beni hakikaten sevdiğini zannediyorum. O konuşmadan hiç konuşmamış kabul ediyorum. Tamam mı? O hırsdan olan şeyler. Tamam mı güzelim? Allah Allah seni yücelsin inşallah. Çoluğunla çocuğuna güzel günler göstersin. Cenab-ı Hak bu yola senden fayda getirtirsin. Sen, sen, bu. Tamam bir sıkıntım bir şeyinde oldum her zaman bu kapı açık. Kapıyı kaparsan üzerine yıkılır. Açık tutarsan devamlı içinden gelir girersin faydalanırsın güzel kardeşim. Tamam Seni seviyorum. Güzelim ben. vallahi az daha beni e, kurtaracaktım ama herhalde niyetim Vallahi çok yoruldum ya. Bilmiyorum şey yani Belki yani bilmiyorum hani bizim üzerimize de büyük sihir bir, bir şeyler yapan böyle izademizi sıfırlayan böyle şeyler var mıdır yok mudur düşmanımız çok. Vallahi bazen, bazen kendi hareketlerime bile ondan sonra anlam veremiyorum. Ben, ben varsa bir kusurumuz küçükten kusur büyükten af. Ama bir şey yapmadım yani Allah vekil yani anlatabilir miyim? Yani kızımızı üzecek öyle herhangi bir şey her şey ki olsun. Zaten siz aşağıdasınız. Annes, annesi orada, babası, aile orada. Bir anı vahitte bir, bir böyle bir, bir, bir irade dışı bir hal oldu yani. Ben yine özür diliyorum. Tamam mı güzel kardeşim? Dinliyor musun? Dinliyorum. Alo. <gülüyor> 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 Hadi güzelim. Sen gönlünü sarar tutun yanlışımız, kusurumuz telafi olur. B sen 70 değil sana 70 milyar feda. <laughs> para para senin neyin varsa sen kafanı yorma yani. Üç dünyada abim burada, babam burada, kardeşim burada. Ne diyorsan. Ben eve geldim. Tamam mı? Tamam. Sile konuşmuş. Ne oldu? Bitti anlatmış. Tamam. B B B anlatmış. Tamam. Ya bir şey yok güzelim. K vallahi vallahi bir şey yok. Vallahi bir şey. Gidelim, gidelim. Vallahi bak, vallahi bir şey olmadı. Bak, Allah'a değil. Gidelim buralardan. Ha? Gidelim buralardan. Bize. Yok, bana versene. Bir ya zahmet yok, versin. Allah'a değil. Allah'a Allah değil. Yok, ver, ben bir selam abi. vereyim ya. Yok, ne yok, olacak? Ya... He? Ha? Yok, yok. yok. Tamam. Ben, ben... Duydu mu? Benim konuştuklarımı duydu mu? Yok, mu? o içeride. Aradığınızdan daha iyi haberi yok. Haberi yok. Bir ver, ne olur bir selam vereyim. Yok yok hiçbir şey demem. Peki Biz tamam. tamam. Oraya pazar gel günü. gelmeyeceğiz Bir istişare yapalım. Şimdi pazar günü. Tamam pazar günü. Bak oradayız. Tamam mı? Eğer ani, anlık ihtiyacın varsa da söyle. Onu da bir işi şey yapalım tamam mı güzel? Pazar günü orada hemen kaç, kaç ağzını geçeceğimiz yok ki yani. Ölümüz dirimiz sizin oğlum yani. Tamam mı? Tamam Evet. Hadi hadi Allah için nasip Hadi bak Bu, bu, bu gece bugün bu gece bir, bir inşallah istarım yap. O gönderdiklerime de bir bak oldu mu inşallah.